Evet, klasik bostana nasıl geldin?
Ama azıcık sen yüksek sesle konuş, ben duymuyorum. <laughs>
Diyorum, klasik bostana nasıl geldin?
Ha. Ya bostan nasıl başladı benim için? Ya aslında merhaba falan o tarz şeyler diyor mu? <laughs> Ya benim için bostan, ya İpek diye bir arkadaşım vardı. Onunla işte zaten çevre mücadelesinin, çevre hareketinin içerisindeydik. Tabii ki Gezi'den sonra direkt hani bostanların daha böyle yaygın olması, daha böyle kent hareketlerinin, mücadelenin farkındalığının artması bizi bostana itti. Yani zaten Cihangir'deydim. Burada daha önce bir bostan vardı. Sonrasında hani bu bostanın Gezi ruhuyla beraber birleşmesi beni direkt buraya itti. Yaklaşık 2 sene falan işte. Yani zaten bostanın ilk başından işte sonuna kadar değil de böyle burası başladıktan sonra bir 4-5 ay sonra ben de dahil oldum. Ama başlama durumum Cihangir'de olmam, işte mahallede bostan olması, tamamen Gezi'den sonra bir farklı bir mücadele alanı. Bunlar tabii ki çok etkili oldu. Benim için böyle çok anlamlı bir yer o anlamda. Yani iyi ki böyle gelmişim, toprağa dokunmuşum, ekmişim, dikmişim, biçmişim. Bir de burada dayanışmayla bir şeyler ortaya çıkarmak çok değerli. Sonuçta mücadele alanı içerisinde hani insan bunu toprakla birleştirdiğinde zaten çok daha anlamlı oluyor. İstanbul gibi bir şehirdesin. Sonuçta kalabalık var. Edeyim mi? Ha.
Evet.
İstanbul gibi bir şehirdesin, kalabalık var ve bu kalabalıkla beraber bir hengame var otomatikman. İnsanlar hep koşturma içerisinde ve şehrin o karmaşasından kafalarını kaldıramıyorlar yani açık ve net. O anlamda burada olmak, burada toprakla buluşmak, bir şeyler üretmek, kendi ürettiğini yemek, işte bunlar çok önemli ve çok güzel şeyler. O yüzden iyi ki buradayım. Yani iyi ki Bostan'dayım. Ve keşke böyle alanlarımız çok daha fazla olsa.
Şeyi ayrıca bir dava süreci vardı Bostan'da, kazanıldı geçen yıl.
Hı hı.
Sen bu sürecin neresinde durdun? İşte biraz süreçten bahsedebilir misin?
Ya bu süreç aslında, ya ben bu süreci öyle çok dahil olmadım. Tam hani Bostan'daydım. Hani gelip gidiyordum sürekli işte, ofiste Mecidiyeköy'de bisikletle işte akşamları 5.30'dan sonra çıkıyordum, geliyordum. Tabii ki ama asıl hani bu mahkeme süreçlerine dahil olan kısım Sevil'di. Yani Sevil daha böyle proaktif şekilde uğraştı. Ben tabii ki ondan hani bilgi alıyordum. İşte nasıl ilerliyor, nasıl, ne şekilde hani yol alıyoruz vesaire. Tabii hani kazanım olması çok muazzam bir olay. Ben burada bu yan taraftaki sosyal tesis işte yapılacağı zaman o ilk işte İsim veriyor muyuz bu arada? Rana mesela WhatsApp grubuna yazdı, böyle böyle geldiler, fotoğraf attı. Ben işte Asmalı Mescid'deydim. Oradan koşarak buraya geldim. Bostan'a mı geliyorlar falan diye. Hani o süreçler aslında çok meraklı, sancılı. Bir yandan da hep böyle bir olumlu düşünceyle geçti. Yani umut vardı. Yani sonuçta içinde yaşadığımız topraklar sıkıntılı bir topraklar ama yine de hani bir umut beslemeli insan ki benim de mahkeme sürecinde Bostan'a dair bir umudum vardı. O umut da gerçekleştirdi. Olumlu yönde oldu. Tabii ki de böyle iletişim halindeydik. Süreç nasıl ilerliyor, ne olacak, ne bitecek, hani ne yapmak gerekiyor, insanlarla iletişim. Hani bunlar çok önemli çünkü burada bir alan var ve o alan bir şekilde değerli bir arazi. Bunun da hani otomatikman ranta dönüşmesi çok kolay. Nedir? Mahalleliyle konuşacaksın. Sosyal medyada bunu yaygınlaştıracaksın. Bunlar hep mahkeme sürecine bence etkili olan durumlar. Ama dediğim gibi o kadar çok hani mahkemeye gitmedim. O dava sürecini bilmiyorum demeyeyim de dava sürecini direkt hani mahkemede şahit olmadım. Ya
Buradaki gözlemlerin de değerli.
tabii kesinlikle yani çok daha değerli ve hani bunun kazanılması da çok daha değerli. Yani Beyoğlu planları iptal olduktan sonra zaten hani böyle bir durumun gerçekleşmesini bekliyorduk ama zaten akabininde oldu. Yine de hani tam tersi durumu düşünüyorsun otomatikman. Hani burası işte bina olursa ben buraya merdivenlere geldiğimde hani burayı görmezsem öyle o kötü düşünceler oluyor otomatikman. Ama yine de yani bir umut, o umut da filizlenmiş oldu. Mahkemede bunu taçlandırdı gibi bir şey.
Biraz söyledin ama neydi o? Boğaziçi Üniversitesi'ndeki Bostan'a gitmiştik ya, tarla tabana.
Evet, tarla taban. Hı hı.
Orada da sen birini anlatıyordun. Ben kulak misafiri olmuştum. İşte tam Rana'nın mesajı üzerine buraya koşup gelmen.
Hı hı.
O günü böyle biraz anlatabilir misin daha detaylı?
Hı hı. Ya ben işte orada arkadaşlarla oturuyorduk Asmalı Mescid'de. Zaten buraya halihazırda o ya 4 tane sosyal tesis planı vardı. Hani bunu herkes biliyor. O oradaki de böyle hareketlenmeler başlamıştı yavaş yavaş. Bir arkadaş orada oturuyordu, evi işte oradaydı. İşte fotoğraf attı, geliyorlar işte buraya geldiler. İşte Rana buranın fotoğrafını atınca ben tabii bir anda böyle bir panik oldum. Hani ne oluyoruz falan diye. Dedim herhalde geliyorlar. Ya buraya geldim ama hani ne yapacağım ne edeceğim ya o anlamda kestiremiyorsun herhalde. Şunları kendim mi zincirlerdim ne yaparım bilmiyorum. <laughs> Ya öyle olurdu herhalde. En son safhada. <laughs> Geldik oraya tabii bekliyoruz ediyoruz ama ortada bir netlik yok. Hani en sonunda hani oraya da yapılması, ya oranın yapılmasına da karşıyız. Ama bir şekilde burasını kurtarmak değerli. O gün de böyle bayağı heyecanlı bir gündü. 3-4 saat bekledik burada. Zaten onun Süreci de çok çalkantılı geçti. İşte Beyoğlu kent savunması, İstanbul kent savunması, işte dernekler, işte arkeolojik alan olmasını vermiş olduğu durum. Yani gitgeller vesaire oldu, bekledik, nöbet ettik vesaire. Ama tabii ki kazanılan bir durum olmadı orası için, yaptılar. Fakat tabii orası yapılırken burayla ilişkilendiriyorsun bu mahkeme karar vermeden önce. Hani şimdi oraya gelirler bir gece, buraya da mı gelecekler bir gece? Hani buraya gelirlerse biz nasıl bir hareket veya tutum sergileyeceğiz? Hani yine kendimizden emindik ama sonuçta ne olacağı belli olmuyor.
Yani dava kazanıldı ama hani gene gece ansızın gelebilirler.
Evet. Ya o zaten
Şimdi o süreçte yani öyle bir şey olursa hani tamam dava kazanıldı ama bence mücadele bir şekilde devam ediyor. Çünkü iktidarın politikaları halen aynı yönde.
evet, ya bunun garantisi yok. Hani bir gece gelebilirler. Hani bunun sonucunda hani nasıl olur, nasıl bir aksiyon olur, tam kestiremiyorum. Hani şu an bir şey diyemem onunla alakalı. Ama herhalde bir direniş olacak hani muhakkak, o kesin. Ama tabii dediğim gibi şiddetsizlik üzerine bir direniş olur. Ya bilmiyorum, onu şu an tam kestiremiyorum. O anlamda hani ne desem de doğru, yani yalan olur. Şu an olumlu yönden düşünüyorum. Burayı kazandık. İşte hani burada ekiyoruz, biçiyoruz. Şu an böyle politikalar çok hani karışık. O anlamda buraya fırsat bulamayacaklardır. Bir de hani işte iktidarın işte belediyelerle alakalı o değişim vesaire. Otomatikman hani Beyoğlu gibi çok değerli bir alanda da hani direkt böyle zıtlaşacağını düşünmüyorum şu sıralar. Yani şu zamanlar. Yani kötü senaryo düşünmedim, öyle söyleyeyim. <laughs> O yüzden tam net bir şekilde bir şey diyemiyorum.
Tamam. Şimdi